Efendim geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun. Aslında bugün ben bir tane video çekiyordum, tam böyle işte ateist başvurusu alan bir ortamdı. İşte ateizm için gelmiş ve bu konuyu merak eden bir genç içeri girdi roleplay'de. İsmi Abdurrahman'dı. Ondan sonra adam da şey dedi, yani Abdurrahman diye dedi ateist olmaz dedi. Allah'ın Rahman olanın kulu anlamına gelen ismin çok ateist diye müsaade etmiyor gibi duruyor dedi. Gel senin ismini böyle O ile başlayan, U ile başlayan bir şey yapalım falan dedi. Baktım hiç komik değil yani, hiç hoşuma da gitmedi. Çünkü bu tarz bir düşüncesi olan insanlar var, işte inançsız insanlar var, saygı duymak lazım. Sadece benim kafamdaki mevzu şeydi yani, ismi Abdurrahman olan çok fazla ateist türemeye başladı memlekette. O da garip. Neyse, bugünkü konumuz cezaevinde bir gün nasıl geçer üzerine konuşuyoruz. Aslında cezaevinde hayat nasıl geçerin üzerine birazcık sohbet etmiş olacağız. Tabii Red Bull eşliğinde. Ya cezaevi çok enteresan bir yer sevgili dostlar. Ben içeride birkaç haber yapabilme şansı bulmuştum. Yaşayabilir misiniz orada? Bugünün nesli, bugünkü insanlar orada oraya adapte olabilir mi? İnanın hiç bilmiyorum ve hatta adapte olamazlar endişesi taşıyorum. Çünkü çok zor. Teknolojiden, telefondan, internetten uzak bir ortamda devletin belirlemiş olduğu 3 kap yemeği, işte 3 öğün yemeği, kap değildi, 3 öğün yemeği yemek zorunda olan, paranın geçmediği, alışverişlerinizi haftada bir yapabildiğiniz, her canınız istediğinde bir şey alamadığınız, işte 20 kişilik, 16 kişilik bir yatak alanında 35-40 kişinin bir arada yattığı bir ortamı hayal ettiğinizde çok böyle aklın kestiremediği bir ortam olduğu aşikar. Bu yüzden suça meyletmek, bu tarz söylemlerde bulunanlar var. Hani işte ne olacak canım, yatarsak yatarız, vurursak vururuz gibi konuşanlar var. Bunları dinlememekte fayda var. Çünkü suçun karşılığı geçmişte biraz daha hafifmiş aslında. Yani geçmişteki cezaevlerinin ortamları biraz daha Suçlu için avantajlı yerlermiş. Bunu sağda solda konuşan insanlardan da dinliyoruz. İçeri giren çıkan geçmişte işlediği bir suç nedeniyle içeri giren ahbaplarımız, abilerimiz, amcalarımız var ve onlardan öğrendiğimiz bilgiler doğrultusunda aslında o dönemle bu dönemi mukayese ettiğimizde o dönemin daha rahat olduğu ortaya çıkıyor. Bugünkü hapishanelerde biraz daha sert bir yaklaşım, daha disiplinli bir ortam var desek yeridir. Çünkü işte kurallar daha katı hale geldi. Ceza miktarları daha fazla arttı. Bu da beraberinde suçu işlerken bir miktar düşünmenize sebebiyet veriyor olmalı. Sabahın erken saatinde uyandırırlar sizi cezaevinde. Çünkü sayım için işte bugün işte gardiyan diye adlandırılmayan ceza infaz memuru olarak adlandırılan kişiler sabahın erken saatlerinde size bir kalk emriyle sizi dizerler. Bu dizileceğiniz yerin alanına giderken işte genellikle üstünüzü başınızı giymiş olmanızı rica ederler. Çünkü kendileri jilet gibi giyinmiş, işte üniformaları üzerinde sizi saymaya gelmişken sizin donla adamın karşısına ya da kadının karşısına çıkıyor olmanız çok da sağlıklı olmaz. Bu sebeple giyinmeniz istenebilir. Bazı koğuşlarda böyle kapriyle, tişörtle falan gidilebiliyor olması, yani bazı hapishanelerde diyelim. Tamamen inisiyatifle alakalı olduğunu düşünüyorum bunun ama genelde üstünüzü başınızı giymiş olmanız tercih edilir. Herkes uyuma meyillisi olduğu için, çünkü gece daha fazla oturdukları için belki de bir an önce sayımın tamamlanması ile birlikte tekrar yataklara doğru bir yolculuk başlıyor. Bu süre zarfında biraz tuvalet belki ihtiyaç hasıl olabilir. O esnada bir tuvalet tartışması, tuvalet kargaşası yaşanabilir. İşte ben gireyim mi, sen benden sonra girsene, benimki çok fazla. İşte hemen işeyip çıkacağım, yok bir sıçayım, kötü durumdayım falan filan gibi bir tartışma söz konusu. Çünkü bulunduğunuz ortamda 50 kişi varsa tuvalet sayısı 50 değil. Tuvalet işini bitirdikten sonra tekrar yatağına dönen birçok mahkum vardır ki cezaevindeki koğuşunuzda muhakkak bir sessizlik kuralı söz konusudur. Yani saat atıyorum 10'dan sonra, 11'den sonra diyelim. Gece 11'den sonra daha sessiz bir ortamla karşılaşırsınız. Yani bu bir kural. Gündüz de saat 12'ye kadar yine sessiz olunması kuralı söz konusu olabilir. Yani insanlar yatıyor olabilir diye düşünerek yatıyor oldukları için.
Bu kurala riayet etmek zorundasınız. Daha sessiz hareket ediyor olmanız gerekir. Kahvaltı o yüzden biraz daha geç saatte yapılıyor diyebilirim. Yani gerçi her koğuşun içerisinde parası durası çok az olan işte ya da çok fazla geleni gideni olmadığı için hiç parası olmayan tipler vardır. Bu tiplere meydancı olma teklifinde bulunulur. Yani gelsen meydancı ol, bizim kahvaltılarımızı hazırla, etrafı sil süpür temizle, ortamı hazırla, takıl. Biz de sana karşılığında işte bir haftada kaç sigara içiyorsun? 7 günde diyelim ki 9 paket sigara içiyorsun. Biz sana bunu alalım. Ve aldığımız, yediğimiz, içtiğimiz şeylerden sen de faydalan denir. O koğuşun temizliğini işte sabah uyandırma görevi, kahvaltıyı hazırlama, akşam yemeğinin servis edilmesi, eşit bir şekilde servis edilmesi hususunda koşuşturur. Oradaki alanın bir kafenin garsonu gibi düşünün onu. Bu arkadaş sabah uyanıp da yatmayacak olan arkadaşlara bir kahvaltı hazırlığında bulunur. Daha sonra tekrar yeniden uyanan arkadaşlara bir kahvaltı hazırlığı da yapılmaz. Yani kahvaltı saatinde kahvaltı ettiyseniz etmişsinizdir, etmediyseniz öğlen yemeğini beklemiş olursunuz. Öğle saatinde karavanalarınızı verirsiniz. Tencerelerinizi, kaplarınızı falan. Gardiyanlar da bunlara belirli miktarda yemeklerinizi koyar ve yollar. Öğle yemeği servisini yapmış olursunuz. Devletin vermiş olduğu yemek her neyse onu yemekte yemiş olursunuz. Bunun dışında haftalık yapacağınız alışverişler ki bu alışverişlerin miktarları, rakamları yani bugün itibariyle 200-300 TL arası, 200 TL olarak biliyorum. 200 TL haftalık harcama bütçeniz var ve paranız da kantinde duran bir hesapta, oradan düşülür, cebinizde para taşıyamazsınız. O yüzden işte bugün dur kalkayım da bir sucuklu yumurta yapayım kafasında olamazsınız. Mümkün değil böyle bir şey. Uyandınız. İşte belirli kapalı cezaevi üzerine konuşuyorum daha çok. Yani açık cezaevi biraz daha hareketli ve biraz daha free ama kapalı cezaevi belirli bir alanda, kısa alanda paslaşmalar durumu. Hepiniz iç içesiniz böyle. İşte 40-50 kişinin, 30 kişinin her neyse, mevcutunuz neyse o kadar insanın aynı yerde takılıyor olması durumu bir yerden sonra çok büyük bir sancı bu yani. İçerideki karakterlerin hepsi seninle hem cins. Tabi ibne olanlar seviyor olabilir de.
Ama genel anlamda sıkıntılı bir durum. Televizyon dediğimiz mevzu çok izlenilebilir. Yani herkesin istediği şeyi izleyebilir durumu çok söz konusu değil. Bugün içeride şey diye adlandırılıyor, işte koğuş mümessili diye adlandırılıyor ama ne kadar koğuş mümessili, işte genelde koğuş ağası diye adlandırdığınız birisi karar verir sizin aslında ne seyredeceğinize. Yani koğuş ağasının elindedir kumanda, öyle düşün. 37 ekran bir tane silindirik televizyonu etrafında toplanıverirsiniz, işte bir şeye bakıyor ve zaman geçiriyor olduğunuz durumlar bunlar. Çünkü başkaca teknolojiyle hemhal olabileceğiniz bir durum yok. Televizyon işte yani bir dizi seyredebilme şansınız var en kötü. Yani bunu yapabiliyorsunuz. Ben aslında kendi şahsi fikrimi sorarsanız cezaevindeki sistemin tamamen değiştirilmesi taraftarıyım. Yani cezanın bu şekilde bile çekiliyor olması bence mükafat ceza alanlara. Yani şöyle düşünün, tamamen teknolojik olarak işte dizayn edilmiş bir cezaevi düşünün. Birçok cezaevi yapılıyor, hala cezaevleri yapılıyor falan. Bunları yaparken mesela şöyle düşünün, yatakların açıldıktan sonra saat 7 itibariyle duvara tekrar monte edildiğini düşünsene. Yani birden içeriye çekiyor kendisini. Yani duvarın içine kaçan yataklar düşünün. O yüzden saat 7'de uyanmak zorundasınız ve o yataktan kalkmak zorundasınız. Örnek veriyorum. Aynı zamanda o yataklar içeriye girdikten sonra bütün ortamın, yani alanın bomboş olduğunu düşünün. Yani oturabileceğiniz minder, yatak, yastık gibi şeylerin olmadığını düşünün. Sadece kuru sandalyede oturabilir durumda olabilirsiniz. İşte yemekle ilgili durumu mutlaka işte malzemelerin, o gün yapılacak olan yemeğin malzemelerinin bunlara verilip kendi yemeğinizi kendiniz yapın, sizinle uğraşamayız modunu yaşatmak lazım diye düşünüyorum. Bu insanlar ve cezayı indirerek, ama bunu söyleyeyim, hani insanlara zulmedelim kafasında konuşmuyorum. Ama cezaların indirilip içerideki muamelenin işte derecesinin artırılarak karşı tarafa cezanın ne kadar kötü bir şey olduğunu, cezaevinin ne kadar kötü bir şey olduğunu hissettirerek bir daha ceza işlememesi sağlanmalı diye düşünüyorum. Kendi fikrim bu. Ama öyle mi değil, dediğim gibi yani işte içeriye bir koğuş ağası belirlenir. Bu koğuş ağasının iyi de bir parası varsa kapıdaki iki tane işte şeyi Neydi? Ceza infaz memurunu, gardiyanı aslında işte kafaladığında cebine 3-5 sıkıştırabilecek durum olduğunda içeriye her türlü muamele yapılabiliyor işte, yani yemesinden, içmesinden, sigarasından falan. Geçmiş zamanlarda mesela işte ya nasıl takılacağız, anladın mı? Ne yapacağız durumu söz konusu olduğunda başka cezaevlerindeki kadın, yani o ildeki kadın cezaevinde fuhuştan içeride yatan kadınları bu adamlara peşkeş çektikleri de oluyormuş, onu söyleyeyim. Bu ne aşağılık bir durumdur yani, adam içeride rahat rahat sikişebiliyor bir de. Bu benim çok hoşuma gitmiyor ve onurumu kırıyor açıkçası. Cezayı ceza gibi çekmediklerini görmüş oluyoruz. Bugün de ne yapıyorlar, ne ediyorlar bu konuyla ilgili bilemiyorum. Fakat bununla ilgili de yine biliyorsunuz bir girişimde bulundu devlet. Yani işte pembe oda adı altında bir muamele edilebiliyor. Adamın karısı geliyor ve birlikte olabiliyor. Sırf bu yüzden evlenenler olabiliyor. Bu da can sıkıcı yani, o adam hacetini görememeli bence, ya da o kadın hacetini görememeli bence. Çünkü ceza almışsınız ve o cezayı çekiyor olmanız daha doğru. Cezayı, bizde mesela ceza yatmak diye bir şey var, ceza çekmek diye bir şey yok. Çünkü yatılıyor ve bu yatılıyor olduğu çok bariz belli oluyor. Bu insanların tabii içeride kapalı cezaevi de olsa belirli alanlarda üretim yaptığı da söz konusu. İşte incik boncuk yapımı, işte ne bileyim maketten gemi yapımı, efendim işte tesbih yapımı, ne bileyim anahtarlık yapımı gibi boncuklarla çalışılabiliyor. İşte başka türlü alanlarda üretime götürülebiliyor ama dediğim gibi yani yine de kapalı bir alandasınız ve orada sabitsiniz sonuçta. Hayatınız böyle bir döngünün içerisinde ceza alıyorsunuz. Mesela 30 yıl ceza alıyorsunuz, 20 yıl ceza alıyorsunuz, 15 yıl ceza alıyorsunuz. Atıyorum tamamen. Buradaki ceza miktarları mı insanı aslında yıpratıyor, yoksa verilen ceza mı? Yani ben ondan bahsediyorum. İnsan dünyaya bir kez geliyor ve hata yapmak üzere dünyaya gelmiş. Yani peygamber değilse birisi bir hata yapacaktır elbette. Hata yapacaksa da yaptığı hatanın bedelini sadece bir kez geldiği dünyada uzun süre kapalı bir alanda geçirmek mi? Ceza bence değil. Yani birisi 5 yıl boyunca ceza çekebilir ama bu ceza öyle çeker ki dediğim gibi yani yatak yüzünü özler, yatağın rahatlığını özler, bir sıcak çorbanın lezzetini özler, bir şefkatin, merhametin, dayaktan bahsetmiyorum, zulümden bahsetmiyorum ama ceza ise ona göre bir ceza sistemi uygulanıp karşı tarafın aman birinin kalbini kırarım, birine yanlış bir şey yaparım ve cezaevine düşersem yaşanılacak muamele bu endişesini duyması lazım.
Bunu duyuyorlar mı? Duymuyorlar kankacığım. Yani girer yatarız durumu var. Eğer karşı taraf bir de dediğim gibi dönemin teknolojisine çok da bağımlı değilse içeri girdiğinde ekmek elden su gölden bir durum oluşuyor. Bu da rahatsız edici açıkçası. Cezaevinde bir gün böyle geçiyor aslında. İşte çayın demlenmesi, akşam yemeğinin tekrar servis edilmesi, ufak bir televizyonda işte ağanın paşanın istediği programın izleniyor olması ve birlikte yatıyor olmanız, birlikte sıçıyor olmanız, aynı ortamda işte 30 kişi varsa 60 tane ayağın aynı anda kokuyor olması, herkesin birbiriyle anlaşabildiği bir ortam olmaması, yani 10 kişi birini seviyordur, birisi birini sevmiyordur, yani muhakkak bir tartışma durumunun da olduğu bir ortam. Hal böyle olunca birlikte yaşadığınız bu ortamda zamanın çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Yani 3 gün bir arada kalmıyorsunuz ki. Yani yıllarca bir arada kaldığınız bir ortam düşünün. Bu da çok şey değil yani, içeride belirli bir arkadaşlık düzeni de oluşabiliyor. İyi tarafından bakarsanız mevzunun. Yani dostluk oluşabiliyor, muhabbet oluşabiliyor. Ceza dediğimiz şey kısıtlanmış oluyor aslında. Yani ceza dediğiniz bir yerden bir yere gidememeleri ve işte cinsel ihtiyaçlarını giderememeleri. Yani nedir başka? Sevdikleri var, onları göremiyorlar. Ay ya, bu çok duygusal bir taraf. Yani adam 5 kişiyi öldürmüş, bu adamın duygusal düşünüyor olduğunu düşünmek çok da sağlıklı değil bence. Cezalar değiştirilebilir. Ama burada yine de yani bu şu anki ceza sistemiyle bile bakıyor olsak Allah kimseyi öyle bir yere düşürmesin. Ama tabii ki de öyle yerlerin eksikliğini de vermesin. Birileri ceza çekmek zorunda, bir yanlış yapıyorsa bunun bir karşılığı olmalı. Anlatacaklarım bununla ilgili bu kadar. Çünkü çok konuya vakıf değilim. Bunlar tecrübelerim, duyduklarım, işte ara ara gidip bir hapishanede bir mahkumla yapmış olduğum röportajlar ya da bir görüntü çekiminden kaynaklı edindiğim bilgiler, size aktardıklarım sizin bu konuyla ilgili aslında benim bildiğim ama aklıma gelip anlatmadığım şeyler olabilir. Bu videonun altına istediğiniz şeyleri, sormak istediğiniz, merak ettiğiniz şeyleri yazabilirsiniz. Ben de şayet orada cevaplandırılacak soru sayısı fazla ise bunu yine bir videoda sizinle paylaşırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun. Öpüyorum kalbinizden. Eyvallah. Basıyorum, kapatıyorum.